Kablosuz priz anahtarlı modelimizi tekrar stoklarımıza geldi arkadaşlar. Uzaktan izlenebilir özelliğine sahiptir cihazımız. Normal priz olarak da işlevini görür. Direkt prizdeyken çalışır, şarjlı değildir sistem. 7/24 izleme imkanı sunar. İçerisinde 128 GB hafıza kart takma yeri mevcuttur. 128 GB hafıza kartı destekler. Yaklaşık olarak 15 gün kayıt tutar. Uygulama üzerinden cihazımız kayıtları izleyebilir, silebilir veyahut da indirebilirsiniz. Hemen görüntü kalitesini şu şekilde sizlere izah edeyim. Şu şekilde görüntü kalitesi de bu şekildedir. Buradan sesi açabiliyorsunuz. Görüntü ve sesi birlikte alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde ben göstereyim sizlere. Buradaki yere bastığımızda seslerini rahatlıkla alabilirsiniz. Tabi yan yanayken yankılı yapması normaldir. Uzaktayken net bir şekilde dinleyebilirsiniz cihazı. Görüntü kalitesini tekrar göstereyim sizlere. Kullanacağınız ortamda Wi-Fi modem var ise mesafe sınırı olmaksızın istediğiniz noktadan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an stoklarımız sınırlı sayıda.